Karl ve Apache'nin egzozları adlı bu videoyu yapıyorum. <coughs> Malum Aircraft ve Chrysler Defense şirketi aslında benim kurduğum şirketlerde. Ciken de benim kontrolümde olan şirketlerde. Apache helikopterler benden çıkmadır. Yani ilk başlarda dediğim gibi var olan bir helikopterin iskeletini alıp onun üzerine şeyler yaparak, eklemeler yaparak Apache helikopterleri ortaya çıkartıyorduk. Anladınız mı? Şimdi şeyi unuttum, hani hangi Aircraft'la mı Chrysler Defense mı yapıyordum unuttum. <laughs> Anladınız mı? En nihayetinde ortaya çıkımında şirketlerin ve benim katkılarım vardır. Anladınız mı? Şimdi peki Apache'lerin neden egzozları olmazdı? Şimdi burada kullandığımız teknoloji şuydu. Apache egzozlarını yakıt olarak kullanıyordu Apache, anladınız mı? O yüzden Apache'nin egzoz çıkmazdı. Dediğim gibi mesela Oscar Isaac'ken bana bir proje gelmişti. Anladın mı? Egzozu mekanik kuvvete dönüştürmeye dair bir projedir. Mesela benim burada beşgen aldığım 3. helikopterde yapacağım şey egzozu mekanik kuvvete dönüştürerek helikopterlerin mesafesini uzatmaktı. Ama Apache'lerdeki teknoloji daha ileri seviye bir teknolojiydi. Apache'ler o egzoz şeyini yakıt olarak kullanabiliyorlardı. Bunu nasıl yapmayı başardık? Bir şekilde yapmaya başardık ve de biraz ileri seviye teknolojide denilebilir, anladın mı? O yüzden Apache'lerin yakıtları olmaz ve normalde gitmesi gereken mesafelerden çok daha uzun uzağa gidebilirler yani, anladın mı? Bu egzozu hani yakıt olarak yani tam teknolojiye dair bir şey diyemeyeceğim yani öyle bir teknoloji vardı. Öyle yani Apache'lerde benden çıkmaydı. O Ciken'de bu iki şirket Aircraft ve Chrysler Defense bana aitlerdi. Ve bazen birinin depoları doluyordu, diğerinin depoları olmuyor. O projeyi onu yapıyordu ama aralarında ortaklık ve işbirlikleri vardı. En nihayetinde ikisinde benim çalışanlarımdan oluşuyordu. Hani arada Aircraft'da fabrikasında yapacağım zaman arada Chrysler Defense'dan birkaç mühendis çağırıp işe katabiliyordum mesela ya da tam tersi, anladın mı? Ama Apache'lerdeki bu teknolojiye dair öyle bir şey diyeyim. Yani bu teknoloji aslında biraz ben bile vay be dediğim bir teknolojiydi, anladın mı? Egzozu yakıt olarak tüketme teknolojisiydi. O yüzden hani normale oranla Apache'ler çok daha uzun, uzun mesafe kat edebilirler. Hani anladın mı? Hani <laughs> okyanustan Apache'leri Türkiye'ye yollayıp Türkiye'lileri bombalatabilir yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? <coughs> Apache'lerden. Bunu öyle bir yapayım dedim. Çünkü arada fark var. Hani 3. helikopter üzerinde yapacağın Ar-Ge çalışması nasıl bir şeydi? Apache'lerdeki teknoloji nasıl bir şeydi? Açıkçası Apache'lerdeki teknoloji daha ileri seviyeydi. Yoksa bu benim burada da yapacağım Oscar Isaac'ken bana gelen de projede de bu egzoz gazını mekanik kuvvete dönüştürerek pervanelerin daha fazla dönmesini sağlamak üzerineydi. Hani bu öyle söyleyeyim yani şey olaraktan, anladın mı? O yüzden de Apache'lerde egzoz çıkışları olmazdır, anladın mı? Böyle bir şey daha bilgi vereyim. Hazır aklıma gelmişken, anladın mı? Kısa bir video oldu. O zaman bunu YouTube'a mı Şey olarak da anlatabiliyor muyum? Yani arada farklar vardı şey olarak, anlatabildim mi? Bu kadar yani başlık malum, Karl ve Apache'lerin egzozları adlı bu başlıkta diyebileceğim Apache'lerde egzoz bu yüzden çıkmıyordu. Çünkü Apache'lerdeki o teknoloji daha ileri seviye bir teknolojiydi. Egzozu yakıt olarak tüketebiliyordu. Anladın mı? Arada farklar vardı. Anladın mı? Herhalde şimdi Oscar Isaac'ken değil, ben orada film çekiyordum. Hani bana bir projeyle geldiler ama yani burun kıvırma gibi görünürse ardında herhalde daha iyisine <laughs> sahip olan kaynaklı olabilir. Anlatabiliyor muyum? Gibi gibi şeyler diyeyim size. Anlatabildim mi? Yani orada film çekiyorum tabii. İşim gücüm vardı şey olarak da, anladın mı? Anlatabiliyor muyum? Vesaire. Aslında buraya ekleyeceğim bir şey yok. Ama bu son aralar hep beşgen benden biraz bahsettim. İşte arada yine değişik şeylerden bahsettiğim oldu. Yine böyle bunu da oraya ekleyeyim, tamam mı? Bu konuda başka diyeceğim bir şey yok. Kısa oldu ama vallahi öyle aklıma geldi, bilmiyorum yani şey olarak. En azından arada bir fark var <laughs> yani, anladın mı? İki farklı proje yani. Biri egzozu yakıt olarak tüketebilirken diğeri egzozu mekanik kuvvete dönüştürerek pervanenin daha fazla dönmesini sağlıyordu, anladın mı? Fark vardı arada. Apache'lerimdeki üstün teknolojiye dair böyle bir şey söyleyeyim yani, anlatabiliyor muyum? Yani yoksa Apache'nin başlangıcı öyle oldu. Hani normalde iskeleti var olan bir helikoptere alıyorduk. Bilmiyorum, sonradan belki sıfırdan iskelet de yapıyor olabilirim. Anladın mı? Onlar oralar ayrı. Şey olarak şeyler var. Özünde Aircraft'ta şeyde Christ Defans'ta benim kişisel şirketlerimdi, anladın mı? İkisine dair de videolar paylaştım. Aircraft'ı neden kurduğuma dair de muhtemelen bir şeyler söylemişim yanlış hatırlamıyorsam ama anladın mı? Vesaire. O yüzden Apache'ler aslında göründüğünden çok daha uzun mesafe katledebilirler. Ve dönemin ovalar var olan helikopterlerden de bayağı hızlı uçuyorlardı. Anladın mı? Tabii şunu da söyleyeyim, tabii bana darbe yapıp benim ordumun seraskeri olma hayalleri falan olan birkaç dördökük olabilir ama valla oralar biraz imkansız, tamam mı? Hani <laughs> bana darbe yapacak adam anladı gardan doğmadı. Böyle hayalperest ve rüyamsı şeylere bir o kadar kapılmayın yani, anladın mı? Onu da o şekilde bir izah edeyim yani, anlatabiliyor muyum? Sonra This is America derim. Kendinizi Amerika'nın tecavüzhane gemilerinde bulabilirsiniz yani, tamam mı? <laughs> Burası Amerika dermişim, anladın mı? <laughs> Vesaire şey olarak diyorum, hani kar şeyinden bahsediyorum yanlış <laughs> Yani buna dair şey yapacağım, bir ekleme yapacağım bir şey yok. Aralarında fark vardır. Benim bu üçüncü helikopterim dedim bir TUSAŞ'ın bir tane var, ona benziyordu. Anladın mı? Aslında verimliydi o da. Ama ben bunun üzerinde Ar-Ge çalışması yapmak istiyordum aslında. Yani hem kullanıyordum o ara beşgen, tamam mı? Hem de bir ara sokup hangara biraz kurcalayacaktım. Hatta bazı mühendisleri ayarlayıp projeler yapacaktım. Aslında bu da aşağıda bir sonuç verebilirdi, tamam mı, şey olaraktan.
Vesaire. Yani dediğim gibi aslında eklemek istediğim bir şey yok. Hani burada neden Apache'lerden egzoz dumanı çıkmıyor adlı bu şey. Anladın mı? Çok iyi bir filtremi kullandım falan falan. Filtreden ziyade başka ve aradaki iki farklı proje yani anladım nedir? Birisi ve Apache'lerde olan teknoloji egzozu yakıt olarak tüketmekken diğer proje daha çok egzozu mekanik kuvvete çevirmek üzerine anladın bir projeydi. Tabii ikisi de helikopterin mesafesi, kat edeceği mesafeyi uzatmaya yönelik projelerde alınma. Bu konulara dair de böyle şeyler söyleyeyim. Yani dedim eklemek istediğim şimdilik bir şey yok. 8 dakika olmasını bekleyeyim. Malum <laughs> YouTube'daki <laughs> videolara reklam koyabilmek için minimum sanırım 8-15 dakika ne olması gerekiyor. O yüzden gördüğünüz gibi YouTuber'luk yapıyorum. Hikaye anlatıcı yapıyorum. Şimdi Karl'a gittik. Bir 5'e geri döneceğiz. Daha uzaya çıkacağız. Size daha cüce reptilyanlardan bahsedeceğim. Hani daha ben birinci reptilyan galaksiye takılmazken ben ikinci reptilyan galaksisine ooo anladın mı? Oralardaki ejderhalarla hikayelerim var. <laughs> Var da var ya daha. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir şeylerden daha bahsedeceğim yani. Bir değişik yerlere götürebilirim sizi hikaye bağımında. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama biraz buralarda malum kaldım. Ama beşgenken de çok havalıymışım ve milyardermişim haberi yok ya. Ben şimdi hatırlıyorum tabii ama anladın mı yani? Neyse paralarımı linç etmek hiç hoş, linç edilmesi hiç hoşuma gitmez. Anladın mı? Kimseyi de paralarımı da fabrikalarımı tabii ki de geri istiyorum. Yani Çanakkale'deki fabrikayı da geri istiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. O Çanakkale'deki ora önemli bir noktaydı. Bahsettim neden diye, anladın mı? Aslında iki boğaz suyunun orada bir kesiştiği noktadır. <laughs> Orada biraz ekmek var bayağı bir an. <laughs> Dermişim, tamam mı? Vesaire yani. Mallarıma çökmesi tabii ki kişisel olarak hiç hoş karşılayamayacağım bir şeydir. En nihayetinde biz de insanız yani, anlatabiliyor muyum? Yanlış anlaşılma olmasın. Ama Apache'lerimle ilgili bunu söyleyeyim. Anladın mı? ABD'de Chrysler Defense ve Aircraft evet kontrolümdeydi. Evet Oscar Isaac'ken dediğim gibi eski yeni JPL adlı video var. Oraya bakın. Yani JPL'yi geri almam biraz zor oldu. EBC kanalları da geri almayı başardım ama o da öyle anca alabildim. Tamam mı? Oscar Isaac'ken. Oralarda biraz öyle olmaya başlamıştı. Şimdi o ara Chrysler Defense sanırım vardı ama şimdi anladım. Neyse benim için de orada önemli olan JPL'ydi zaten. Ben o yüzden JPL'ye yabandım, anladın mı? Ve sanırım işime de yaradı. <laughs> Malum Roket Atar Uydular adlı videolar var. Bakın YouTube'umda nedir? Ruslarla girindiğimiz oradaki uydu savaşlarından <laughs> bahsetti. Perde uydular var. Onlar da çok önemlidir. Oraları bir video daha yapabilirim. Perde uydu adlı videolar var YouTube'umda. Arayıp bulabilirsiniz. Anladın mı? Oralar öyle hikayeler orada oralarda da, anladın mı?
Bu konularda diyeceğim Apache'deki teknoloji biraz ileri seviye teknolojiydi. Hani beni wow yapabileceğim bir teknolojiydi. Benim gibi teknolojinin babası olan birisinin, anladın mı? Ama arada fark vardır. İki farklı proje farklı şekilde çalışır, anladın mı? Bahsettiğim gibi. Neyse şey olarak bu kadar. Bunu da öyle bir söyleyeyim dedim. Anladın mı? Apache'lerimin ne kadar kaliteli, mükemmel ve Rusların neydi o? <laughs> Çift pervaneli bir <laughs> helikopterleri vardı. İsmi bile aklıma gelmiyor yani o derece. <laughs> Aslında bin basar gibi dermişim, anladın mı? Şey yanlış anlaşılma olmasın tabii. <laughs> Filan falan yani anlatabiliyorum. Onu o şekilde şey edeyim bunları ve.